Çekil de çıkayım ben.
Beylikdüzü Yakuplu Mahallesi'nde Trident diye bir firma. Onun altında Züccaciyeci. Yani alt depoda büyük ihtimalle bir yangın çıktı. Dün burayı boşaltmışlardı. İçini temizliyorlardı. Züccaciye'nin olduğu yer. Burada Gürtan Plastik diye bir yer var. Şu anda içeriden yoğun dumanlar çıkıyor. Burada inşaat var. İnşaatın oradaki paletler de yandı. Oradaki inşaat işçileri yani normal su hortumlarıyla müdahale ediyorlar. İtfaiye buradan bir türlü müdahale edemedi. İki tanesi diğer tarafa geçti. Bakalım ne olacak. Evet, şuradan yoğun dumanlar çıkmaya hala devam ediyor. Bugün pazar günü olduğu dolayısıyla tabii mesai yok. İçeride çalışan işçiler yok. Burası daha önce Trident diye bir cep telefonu fabrikasıydı. Sonra televizyon montaj fabrikasına döndü. Evet, altta yoğun dumanlar çıkmaya devam ediyor bodrum katta. Bizim binanın da tabii tehlikeli durumu devam ediyor. Bizim binamıza çok yakın. Evet, üst kattan da dumanlar çıkıyor. Görüyorsunuz, yan tarafta pazar var. Halı saha var. Gürtan Plastik diye dediğim gibi bir ham madde firması var. Yani inşallah buralara sıçramaz. Evet, şu bodrum katta yoğun duman çıkmaya devam ediyor hala. Bilmiyorum, aslında o kapı açılıp da oradan müdahale edilebilir.
Hala bu taraftan itfaiye erleri müdahale edemedi bir türlü. 15 dakika oldu, hala bu taraftan müdahale edilemedi. Bilmiyorum sebebi nedir? Hala yoğun dumanlar çıkmaya devam ediyor. Yağlıburun Mahallesi 230. Sokak. Evet. Hala üst kattan ve alt kattan bodrumdan yoğun dumanlar çıkıyor. Evet, itfaiyelerini görüyorsunuz. Buradan müdahale edemediler. Şiddetli de bir rüzgar var. Ne yapmaya çalışıyorlar anlayamadım bir türlü. Evet, hala yoğun dumanlar çıkıyor içeriden.